Arkadaşlar buradan itibaren video açtım. Sohbetli muhabbetli böyle güzel ilk 3 eli kazandık. Bu board'da kazandım. Başka bir değişiklik yok. Skirmisher oynayacağım lan. LB'lere inat Skirmisher oynayacağım. Bunu da meta'ya sokacağım.
Avlu sohbete hoş geldin.
Ne abi?
Avluya hoş geldiniz diyor.
Aynen öyle. LB yaptım abi geçen gün. Bak gizli de kaç kişi anama sövmüş söyleyemem yani. Herkes çünkü bütün bitki örtüsü LB şu an TR'nin. Herkes onu oynuyor bir oyunda. Cursed Blue bulunca. Hani ney?
Geldi mi? Ana geldi mi?
Ana ney?
Ana oyuna geldi mi? Hani şey
Ha. Geldi geldi. İşte rank kasıyoruz. Ben Plat 2'yim şu anda.
çok uzak kaldığım için.
Yerde yerde. Bana Negatron lazım bol bol. Ha, Negatron her türlü kalıyor bu kompta. O yüzden sıkıntı yok. Ay bol bol su tüketmem lazım. Başım ağrıyacak yoksa hissediyorum. Negatron kalmazsa ne alıyoruz? Vallahi bilmirem. Aa burası da Skirmisher oynuyor. Hayda. İyi bari. <laughs> Ona da eldiven lazım. Bana Negatron. <laughs> Birbirimize bakıyoruz. Abi bu Hoffenheim da benim oynadığımı oynuyor. Ne yapacağız? <laughs> Komikti lan.
İşte ejderhaların çağı sona eriyor.
Gittik neye vurduk ya.
Ne oynuyorsun sen?
Ben Knight'a girdim ya.
Kredi olsa Jax'in eşyalarını onu taşıtırım arkadaşlar. Çünkü AD'si yükseldikçe daha fazla vuruyor ve şu attan düştükten sonra %80 saldırı hızı alıyor ve de her dördüncü vuruşu AD'sinin %200'ü kadar mıydı? Evet, %200'ü kadarına eşdeğer gerçek hasar mı veriyordu? Bakayım. Yok, hasar veriyormuş direkt. Gerçek değil. Altın mı?
Aa,
Altın. Poppy. <clears throat> Nautilus. Karanlık odalarda kaybolasın diyor sanki.
yanlışlıkla Kekolink atsa ya.
Kyoku'ya para etmiyor ki, 80-90 M.
Çarı dizerim oğlum.
50 TL.
Ha. Ne kadar?
60 TL.
Ucuzlamış.
Evet. Ama hala alıcı oluyor.
Ben satar şey yaparım ya. Çarı dizerim.
En güzeli. Pam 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 pam. Hah geldi. Burası da Skirmisher oynuyor. O açmış Skir'ünü. Hatta Nidalee'ye eşyaları taşıtmaya başlamış benim reisim. Thanos'lamış'ı vermemiş daha. Burayı kaybederim ya muhtemelen. Cannon'ı da var ya. Bende de Cannon olsa oynayacağım, Skirmisher'e döneceğim. Alien artı Skirmisher. Nunu. Nunu.
No no. Tek at. Atamadı. Aha Kled. Bam. Gitti win streak. Aldık 5 win streak. Devam abi. Bu ne oğlum, dalga mı geçiyor oyun? Mana atarsa düşünürüm chat. <clears throat> LB bekliyor bu Fof'un. Evet. LB bekliyor, evet doğru. Cursed Mana'yı bulunca. Evet. Arkadaki Lissandra'yı görmedim. Aşırı büyük sopa. Morello'muz var. Yok ya, bu oyun Skirmisher'ı bekliyor arkadaşlar bize. Bu ne?
Çok sıkıldım ya.
Hellion Scion yapılıyor mu? Bilmiyorum, yapılmıyor galiba. Glad 2. Bunları tutacağım. Çünkü neden tutmayayım?
Umut.
Efendim abicim.
Benim salak camdan düştü.
Nasıl camdan düştü?
Bayağı.
Bir şey oldu mu?
Yok.
Aa, kaçıncı kat abi sizinki?
İkinci kat.
Ha, bir şey olmaz ya.
Girişin üstünün üstündeyiz de. Yok ki zaten yeşilliğe düştü şey, arka bahçeye düştü.
Tepkisi ne oldu?
Aşağı düşmüş.
Aha.
Ben sonradan fark ettim. Komşu söyledi bana. Sizinki aşağı uçtu diye. Muhtemelen ya kuş ya sinek bir şey kovalıyordu. Salak ayağı
Salak ya, iyi bir şey olmamış abi.
Şimdi camın önüne çıkart şimdi şey, cam sineklik var camda.
Hı hı.
Ondan sonra önünde de tabure var böyle bir tane. Taburenin oradan dışarıya bakıyordu. Merve kucağına almaya çalıştı. Hani camdan baktırmak için.
Hı hı.
Nasıl miyavlıyor, nasıl kaçıyor var ya.
Sevmiyor değil mi? İstemiyor.
Yok, korkmuş muhtemelen aşağı düşünce. <chuckles>
Kıyamam, kurban olurum ya. Çok güzel.
Aşağı düşmüş gitmiş bir de 1. katın balkonun altına sinmiş. Alamadım 2 saat.
Korkmuş.
Hımm.
Canımın içi.
Sonra aldım, bir yıkarsın bunu bir güzel.
Oy. Mis gibi kokuyordur.
Sonra bir de kurutma makinesiyle kuruttum güzelce.
Kabardı değil mi?
Gıkı çıkmadı ama yıkanırken.
Çıkar mı abi, nasıl korkmuştur ya.
Salak, daha da çıkmaz şimdi şeyin önüne, camın önüne o kadar. Ya ne yapıyor?
Ja. Heh.
Cama çıkıyor, tamam mı? Şimdi normal, hani, camın oradan ne yapar kedi? Çıkar, patisini koyar, bakar değil mi?
Yani.
Bizimki şey yapıyor, dıştaki mermere çıkıyor, orada geziniyor. Arkasını dönüp giremiyor içeriye, geri geri yürümeye çalışıyor orada. Geri geri de içeri giremeyince salak herhâlde ayağı kaydı düştü.
Ha, anladım. Anladım.
Biz galiba Cannon bulamayacağız arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Herkes Hellion oynuyor erken oyunda. Bu direkt Hellion'a gidiyor. Yani bakacağız. Biz level'ımıza gidelim. İşsini istanı issassız level alıyoruz biz şu anda. Şimdi 1 2 buluruz tekrardan Nautilus. Şöyle 3 4 mü? Yok. Vermedi bir şey. Bu Pantheon'a mı? Hayır. Ama Poppy'ye verebilirim. Bu kesinlikle bir tane Morello yapacağım ben burada. O yüzden bunu da verebilirim. Öl lan. Ah be. LB'lere bak abi. Oynamıyoruz ya arkadaşlar. Deli gibi atıyor şu anda. Galiba LB falan nerf mi yedi? Allah Allah. Hotfix geldi mi ya? Ben sanmıyorum hotfix geldiğini henüz. Negatron ya da Bow lazım. O şu Cursed Negatron kalır mı lan? Oğlum normalde kimsenin Negatron'a ihtiyacı olmaz lobilerde. Kalmazsa ne oluyoruz? Bow. İyi. Güzel. Güzel. Kaldı bir tane Bow, bir tane Negatron. Sorumu görmedim mi acaba? Bakalım. Bir şey soracağım ama bir şey soracağım. Şimdi Draven ve Aphelios oynayan çok. Jax bulup yaptın diyelim. Arkaya ulaşmadan tarayacaklar onları. Nasıl durdurabiliriz? Cannon'la. Cannon arkaya ulaşıyor. Bak Morello'muz da var. Mıkış makinesi oluyor o zaman komp işte. Bu arada ben niye bunu tutuyorum? Niye tutmayayım? Şöyle yapayım. Değil mi? Daha iyi. Pam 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 pam. Nautilus'u niye arkaya koyduk? Şunu da vereceğim sana. Al. Bu kalsın. Bu kadar da değil. Hadi bakalım. Aphelios'lar bulunmuş 7 level'a gidip. Okey abi. Bir kill'imiz daha var ya buradan herhalde, değil mi? Yok. Hadi. Pam. 10 yedik buradan. Yani Ryze. 7 level'da biraz aratacağız ya arkadaşlar.
<clears throat> Tamam. Böyle iyi. Biri sağdan biri soldan. Bir tane Jax lazım o kadar. Jax'in eşyaları kolay, o yüzden oynanabilir diye düşündüm ben de. Yani West'te Diamond Elo'da galiba. Orada çalışıyorsa. Oy bu güçlüymüş lan. Hayda. Kred'i ben niye arkaya koymadım en baştan beri onu düşündüm hep. Yani sonuçta süvari abi. Direkt koşuyor. Yapma şunu yapma Warwick Reis. Vuramıyoruz ki Warwick'e. Neden? Soruyorum. Bu bir soru işareti. What the fuck? Kred'e bak. Şimdi Cannon'a vuracak. Ah be. Agromuz kaydı. Buradan kaç yedik acaba? 6. Evet 6.
Yabani ol.
Tamam, Nidalee Reis de geldi. Lee Sin de geldi. 3 akıncı. 4 akıncı. 5 akıncı değil mi? 4 akıncı. 5 akıncı. Kindred mı?
Her yol.
Ne? Ne alaka abi? Kalsın ya, kullanılır her türlü. Yani her türlü değil de işte kullanılır. Bastım. Yok bir şey. Oğlum bu ne LeBlanc'tır ya? LeBlanc'ı bedava dağıtıyorlar herhalde bugün. Jax'u. Oyun gitti dur. Heh. 5 akıncı.
Karanlık çökerken ay yükseliyor.
Kime? Şimdilik böyle kalsın. Heh. Jax'e kesinlikle bu da.
Ben bir diğer DC'ye gidip geliyorum.
Tamam abi. Şimdi Aphelios artı Kindred gelmişken de oynanmaz mı? Bilemedim ko. 6 akıncı da güçlü ya. Akıncı dedik, akıncı oynayalım değil mi? Ama LB <laughs> geldi. Yine LB spamler. 200, 1.5. Manası aynı mı? Bakalım bir dur. Aynı. Hotfix falan gelmemiş ya, aynı. Aynı tas, aynı hamam. Guinsoo yaparım herhalde yaparsam.
Çaresiz olan savaşır, sağlam olan yaşar.
Cannon lazım bana.
Acıma.
Karanlık çökerken ay
Karanlık ben. Ben
Aphelios oynamak istemiyorum. Açıkçası. İstemiyorum Aphelios oynamak. Çok yani herkesin oynadığı şeyleri şu an oynamak istemiyorum. En azından bu oyunda. Jax yapayım bakalım ne olacak abi, merak ettim. Bir Runaan her türlü yaparım yani buna. Yerden de bulurum. Cannon çıkmayacak demiştim. Çünkü çıkmadı gördünüz. Okey abi. Selamlar, hoş geldiniz abi. Hoş geldiniz.
Çaresiz olan savaşır, sağlam olan yaşar.
8'e gideceğim ben. 8'e gitmem gerekiyor. Tamam. Bu sondu. Bu 3 olursa kullanırız. Normal mavi ve o garip mavi aslında. Normal mavi aynı mavimiz. 20 mana veriyor her ulti attığında. Garip mavide ise her ulti attığında 15 mana veriyor. Ama canın %60'ın altında olursa sana 50-50 mana vermeye başlıyor her ulti attığında. Nasıl? Bence gayet iyi. Şimdi Draven geldi. Ve Draven Ligi'ne hoş geldik abi. Güzel shield bu arada. Gragas'ı kessek devamı bu arada net gelir ha. <laughs> Cannon ya. Net Cannon abi çare. Nice. <laughs> Güzel abi. Komp iyi ya. Şimdi yerden bir Negatron bulduk mu? Değmeyin keyfime. Var mı Negatron? Var abi. Lux'ın üstünde. Lazım mı? Lazım. Değil. Lazım. Değil. Bakacağız. Negatron kalmazsa ne alalım? Ha chat. Belki zırh alırım. Kaldı tamam. Normal cıva gibi 10 saniye değil mi? Hayır, 10 saniye değil bu cıva. Lanetli cıva sınırsız ama canının %20'si ya da 25'ini kaybediyorsun galiba. O yüzden yani Jax'te de Kanoslamış var. Pek bir sıkıntı yapmıyor 2 level olduktan sonra. Güzel. Morello'ya gerek yok değil mi? O konuda hemfikiriz. Buna değil, buna da değil. Kapan pençe. Değil de. Neden yapmayalım ki? Şöyle tanklasın burası. Jax'in almasına gerek var mı bu kalkanı? Hayır yok. Skirmisher'dan zaten 600 kalkan geliyor ama bunlar ne kadar çok tanklarsa Jax'e o kadar geç vururlar. Okey, bir zırh daha çıkarsa bir tane daha Skirmisher yapabilirim. Pardon, bir tane daha Solari yapabilirim abi. Ulti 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 rel. Helal kankam. Bu arada bu oyun net şey şu Nautilus'luk. Nautilus da gelecek yani.
Jax'in 2 olsa kazanırdım burayı muhtemelen. Ya da Cannon'ım olsaydı. Bir Cannon olsaydı muhtemelen kazanmıştım. Arkaya kadar girip stunlardı çocuğu. Vuramasın diye.
Korkunun enfes tadı.
Bu zaten arkaya atlıyor. Devam. Bunu da eşyalayabilirim bu arada. Cannon Lee yerine. Cannon gelmediği için düşemiyorum Erwin. Cannon gelse oynayacağım zaten. Geldi LB. Bunu kesecek. Peki tamam. Yapacak bir şey yok. Kaybettik abi burayı galiba. Çal ulan. Çal ulan. Çal. Fur. Yok yemedi abi. Ulti spamleyecek şimdi bu çocuk. Ay ay. Dediğim gibi Cannon'ım olsa belki de kazanmıştım. Stun. CC eksikliği. Ya da Jax'im 2 olsaydı belki de kazanmıştım. Bilemiyorum. Viego. Viego güzel. Viego çok iyi. Tamam o zaman devam abi. Amaç ilk 4 bu kompta her zaman. Ama eğer ki Jax 2 olursa erken oyunda ki Jax oynayan olmamasına rağmen benimki 2 olmadı da. Millet Draven 2'ler işte Aphelios 2'ler falan yaptı 3 kişi oynarken. Gelir. Ben aratmıyorum şu an. Level'a gitmem lazım çünkü. Bu nedir? Negatron. Ion'a gerek yok. Jax 2. Andık ve geldi. Daha benim saklamam gereken bir şey yok. Şöyle yaptık. Harikayız. Low it nedir? Şöyle. Cannon için bir D'ye basalım bakalım. No.
Yabani olan korku bilmez.
Bunu 3 yapabilirim ya. Şimdi kapan pençe. Tamam. İyon kıvılcımı. Bunların hepsini Cannon'a vereceğim bu arada. Cannon'ın eşyaları tamam ya. Tamam, Ion'a gerek yok dedik de Cannon varken gerekir abi. İçeriye girdiği için rakibin içine. Bastı ultiyi. Buna değdi mi? Değmiş. Güzel. %100 yanıyor ya. Canının %100'ü kadarını. Health yenileyemiyor şu an Vel'Koz bir de. Mükemmeliz abi. Güzel.
Hayır, Teemo'ya basamıyorsun 5 canın varken. Gri oluyor hani paran yokmuş gibi. Jax 3. İnanalım bakalım. Para biriktireceğim şimdi. Para biriktirip bakacağız. 6'da basabiliyorsun, ölüyorsun. Okey. Ben onu denemedim hiç. Bu gelirse yener miyim? Bilemiyorum. Deneyelim. Tamam. Gerçekten ama Cannon olsa var ya bak. Level 1 Cannon ya. Başka bir şey değil. Bir level Cannon olsun kafi arkadaşlar. Bam bam. Bu ulti atsın ölsün kafi, benim için sıkıntı yok. Zırhımız kırıldı ama kalbimiz kırılmasın. Aha, Darius ele geçirecek miyiz? Yakındı be. Ulan Darius ele geçirsek o kadar güzel olurdu ki. O yendi adam beni işte. De zırhım yok ki. Aa dur. Wait. Hadi. Hadi. No no no. Nice. Helal beni Dali. Güzel. Tek attı. Rellere bak, 3 olacak ha.
Çaresiz olan savaşır, sağlam olan yaşar.
Biraz dizilim bakalım diyeceğim de bunun neyinde dizilime bakacağız. Ondan emin değilim. Şunu yenmek için komple geriye yaslasam herkesi. Mantıklı abi. Gel. Okey. Bakalım geriye yaslanınca LeBlanc'ı yenebiliyor muyuz arkadaşlar? LB stun yer mi? Yemez. Bak. Tutuldu Darius şeye, Jax'e. Bu çocuk. Abi gerçekten yenemeyeyim şuna ya. Lütfen. God please. Ha iyi var. Jax'e vuruyor hala. Vurma. Yendim tamam. GA olmadığı için yendik herhalde. Ya da GA olsaydı da yenerdim diye düşünüyorum. Geriye çekilince yeniyoruz abi LB'leri. Ah, bir tane daha. <laughs> Cıva değil de. Cıva yok zaten. Şu Dragon Claw. Dragon Claw iş yapar mı? Yapmaz mı be? Oh wait. Reis alsanız o Dragon Claw'u. Teşekkür ederim. Bunu kime vereceğiz peki? Rell'e versem olmaz. Hani ulti atsın ölsün, onun amacı o. Tamam. Pantheon. Yani sanırım Pantheon. Başka LB oynayan var mı lobide? Hayır yok. Şimdi Türkel, Vazir, Hoffenheim'la oynadık. Bununla oynayabilirim. Bununla oynayabilirim.
Tamam. Yapacak bir şey yok. Bunu yapmak zorundaydım. Ancak yemedi. Tamam. Voli stun yiyecek. Ama tabii fark etmedi öldüğü için. Güzel CC. Ya burayı kaybedebilirim. Bir level ama Aphelios zırhımız çok az. Bilerek biliyorsunuz artık değil mi mimi? Arkadaşlar. Kaybedeceğim diyorum. Kazanıyorum. Şu ankiler en iyi galiba. Jax itemları bana göre evet bu en iyisi. Abi.
He canım.
Alice'i mi öptün?
Hı.
Ses geldi muah diye.
Önümden geçti.
Ha.
Direkt yapıştım göbeğine.
<laughs> Bu arada başka LB var mı? Var. Bu elden sonra aratacağım arka. Ay değiştirmiş yerini LB'nin. Hayda. Aha LB'ye vuruyorum. Evet. Vur abi. Bam bam bam. Kal orada birazcık daha. Bam bam. Kankam vur. Evet işte bu kadar. Burayı kaybetsem de sıkıntı yok ama Lee Sin ultisini attığına göre kazanırım. İki statikli Nocturne. Benden daha psycho'su varmış abi bu oyunda. Helal olsun. Ne LB'ymiş be. Vallahi öyle reis. Vallahi öyle. Bombardıman geldi. Yani bunu Nidalee'ye versem çok mu ayıp etmiş olurum Nidalee'ye? Yo ama bombardımanı buna versem acaba atlayınca şuradakinin yerine şuraya vurur mu? Bug olur mu? RFC'yi ben sevmiyorum ya. Her türlü yanına gidip vuruyor zaten. O yüzden. Gölge fon evet iki birim açıyor ama iki katı fazla hasar yiyorsun. Ya o her şeyin bir bedeli var. Buraya kadar.
Denek popülasyonu oldukça yoğun. Harika.
Jax. <laughs> Lol. O Pantheon'u nasıl öldüreceğiniz? Sene biri gelip şak diye işte böyle diyormuş. Yine mi LB? Yeter ulan.
Randall geçtim mi hiç? Geçmedim değil mi? Okey abi, Lee Sin öldü. Ama bunda şey var. Morello var. O yüzden o da öldü. What the fuck? Oğlum biraz ıkın, ıkın kankam, biraz daha ıkın, keseceksin onu. <laughs> Kaybettik ya. Şaka gibi abi. Ay ay. Pantheon 3'ü ele geçirdi. LB'ye göre dizilim yapmadığımız için kaybettik. Şaka gibi. Bir anda 24'e nasıl düştük ama? Yok mu bize de bir jax 3 be? Ha oyun. Pantheon ulti aç kardeşim. Ölme. Ah, ölüyor. Lanet olsun. Zırhı düşmedi ama. Bunun düşük. No. Şuna vuramıyoruz. Helal. Tamam, bu gitti. Bar vuruyorum ya gittiğime şu an LB'ler dışında. İlk dördümüz bu arada garanti galiba. Evet. Hoş geldin Hakkı. Şimdi bütün TR bitki örtüsü bu olur mu peki bunda win alıp atarsak YouTube'a? Neden olmasın? Aa, Jax'ü. Yok. Tamam. Son iki Jax. Hoffenheim Vazir. Ben bununla oynayacağım. Garanti. Burayı böyle oynayabilir miyim? Bence oynarım. Hatta burayı böyle oynasam stun yese orası. Artı böyle, artı böyle. Okey. Off stream rank kastın mı? Kastım, sonra düştüm. Güzel. Daisy. Burayı elersek işimiz birazcık daha kolay olacak abi. Jax'ın zırhı 140, güzel. Ama ölüyordu. Neye ölüyorsun reis? Heh. Güzel abi, kazandım. Şimdi yerden bir Jax alıyorum. Dönüşte de bir Jax buluyorum. Level 3 Jax'le bitiriyoruz oyunu hadi. Vazir kazandı. Bir şeyin perfect item'lı Aphelios var adamda. Yerde Jax, Jax, Jax yok ama bir Viego'muz var. Alma be reis. Alalım bunu madem.
Kullanmamış da Viego'yu. Ha, tam Viego'nun ultisine denk getireceğim arkadaşlar bunu. Aha Viego. LOL! 1 gram elti kalmıştı. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Skirmisher gördüğünüz gibi LB'yi yendi. Aphelios'u yendi. Hanımın derdi. Efendi öyle miydi? Neyse kanalıma abone olup bir de <laughs> like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir gün videosuz bıraktım, özür dilerim bu yüzden. GG's, lig kasıyordum.